Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. PES Yayınları A Y T Matematik Branş Denemesi'nin çözümlerine devam ediyoruz. Deneme bir, video üçteyiz. yirmi bir otuz arasındaki soruları çözeceğiz. yirmi birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıda taban yarıçapı iki birim ve yüksekliği H birim olan bir dik dairesel koni verilmiştir. B O C açısı şuradaki açı yüz yirmi dereceymiş. Buna göre D A ile A E birbirine eşitmiş. Ve buradaki V H dik dairesel koninin hacmini veriyor. T H de koni tabanına dik olan A B C üçgensel bölgesinin alanını veriyormuş. Buna göre bir limit değeri verilmiş. Bunun eşiti soruluyor. Hemen şuraya alalım. Limit H ikiye giderken. Öncelikle isterseniz şu üçgeni de burada bakın yarıçapı iki, iki olduğu için bunun yüksekliği aslında ne olur? Yüksekliği tabana dikse H ise burada bakın birbirine eşit olduğu için şurası orta noktadır. H bölü ikidir. Tabanı ne olur? iki, iki. Burada bakın yüz yirmi otuz otuz üçgeninden dolayı iki kök üç olur. Bunu da artık rahatlıkla buradan bulabiliriz. Hemen yerine yazalım. üç çarpı V H hacmi olacak bu koninin. bir bölü üç pi çarpı R kare. R'si iki olduğu için dört çarpı H yüksekliğiymiş. Eksi burada sekiz pi var. Bölü. Buradaki üçgenin alanı ne? Tabanı iki kök üçtü. Yüksekliği H bölü iki idi. Bölü iki eksi kök üç olacak. Hemen düzenleyecek olsak bunlar birbirini götürür. Limit H ikiye giderken burada dört pi h eksi sekiz pi bölü. Şunlar birbirini sadeleştirsin şununla. Buradan kök üç h bölü iki eksi kök üç olacak. Burada bakın h yerine iki yazarsanız eğer sıfır bölü sıfır belirsizliği geldiğini göreceğiz. Artık çarpanları ayırarak bu belirsizliği yok etmeye çalışalım. dört pi parantezini alırsak h eksi iki yapar. Buradan da kök üç bölü iki parantezini alırsak buradan h eksi iki olur. Şunlar birbirini götürür. Limit h ikiye giderken demiştik. Burada artık h kalmadığı için doğrudan doğruya cevap dört pi bölü kök üç bölü iki, ona ters çevirerek iki bölü kök üç şeklinde yazabiliriz. Bu da sekiz pi bölü kök üç yapar. Kök üç ile genişletelim. Bu da sekiz kök üç pi bölü üç olacak. Cevabımız B seçeneğinde. A ve B birbirinden farklı gerçel sayılar olmak üzere f gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli bir fonksiyonmuş.
Fx fonksiyonu parçalı bir fonksiyon olarak verilmiş. Buna göre B'nin A türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın süreklilik varsa o zaman sağdan soldan limit, yani A'da o zaman şöyle diyelim. X A'ya sağdan yaklaşırken f fonksiyonun değeri ile limit x A'ya soldan yaklaşırken f fonksiyonun değeri ve f A değeri birbirine eşit olması lazım. Hemen A'ya sağdan yaklaşırken bakın A'ya eşit ve büyük olduğu için burada yerine yazacağız. Yani A kare eksi B kare olacak. Soldan yaklaşırken burada yerine yazacağız. A eksi B. Zaten şurada eşitlik olduğu için yine f A sorulsaydı o da A kare eksi B kare olacağı için onu yazmaya gerek yok. Burada iki kare farkından A eksi B, A artı B eşittir A eksi B diyeceğiz. Bakın normalde birbirinden farklı olduğu belirtilmeseydi götüremezdik ama şu anda bir tanesini götürebiliriz. Yani A artı B eşittir bir de diyebiliriz. B'nin A türünden eşiti soruluyor. B'yi yalnız bırakırsak bir eksi A'ya eşittir. Cevabımız E seçeneğinde. F fonksiyonu gerçel sayılar kümesi üzerinde türevlenebilir bir polinom fonksiyonu olmak üzere f türev fx otuz iki x kare eşitliği veriliyor. Buna göre f ikinin değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Burada dikkat edeceğimiz nokta şudur. Türevde fx fonksiyonu yerine yazıldığında sonuç ikinci dereceden çıkıyorsa fx fonksiyonunun da ikinci dereceden olması gerektiğini görmemiz lazım. Ax kare artı bx artı c formatındadır. Türevini alacak olsak türevi de bunun iki a x artı b'dir. Bakın türevde fx fonksiyonunu yerine yazacak olursak iki a çarpı x gördüğümüz yere ax kare artı bx artı c, bir de artı b yazdığımızda sonuç otuz iki x kare çıkıyormuş. iki a'yı içeri dağıtırsak iki a kare x kare artı iki a b x artı iki a c artı b eşitmiş otuz iki x kare. Polinomların eşitliğinden iki a kare eşittir otuz iki. Buradan ikiye bölersek a kare eşittir on altı. Buradan a ya dörttür ya da eksi dörttür. Yine x'in önündeki bakın iki a b ifadesi karşı tarafta x'li ifade olmak için sıfıra eşittir. Ve a dört ya da eksi dört yani sıfırdan farklı olduğu için sonuç sıfır çıkması için b'nin kesinlikle sıfır olması lazım. Yine bakın sabit sayı kısmına bakacak olursak iki a c artı b sıfıra eşit olduğu için ve b de sıfırsa iki a c eşittir sıfır. Yine a sıfırdan farklı olduğu için buradan c de sıfır olacak. Yani fonksiyonumuz aslında şöyleymiş. A bakın ya dört x karedir A yerine yazın ya da eksi dört x kare olur. E, B ve C sıfır olduğu için artık gerisi yok. O zaman fx fonksiyonunu şuraya yazacak olursak eksi dört x kare ya da fx fonksiyonu artı dört x kare olabilir. f ikinin değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bakın burada yerine yazsaydık f iki eşittir. Buradan eksi on altı olurdu. Burada yerine yazsak f iki eşittir artı on altı olurdu. Artı on altı olduğu için cevabımız D seçeneğinde.
Fx ve gx fonksiyonları verilmiş. Bu fonksiyonların grafiklerine sırasıyla iki ve eksi bir apsisi noktalardan çizilen teğetlerin eğimleri toplamı kaçtır diyor. Bakın bu noktalarda çizilen teğetlerin eğimi demek aslında türevleri demektir. Yani aslında bize f türev iki artı g türev eksi bir sorulmuş. Hemen f türev x'i bir alalım. Eksi iki x artı iki yapar ve f türev iki sorulduğu için yerine yazarsak eksi iki çarpı iki artı ikiden dolayı da eksi iki gelir. Buradan da g türev x'i öncelikle alalım. Eksi iki x artı sekiz yapar. Yerine yazalım. G türev eksi bir sorulmuştu. Eksi iki çarpı eksi bir artı sekizden buradan da on gelir. Artık f türev iki eksi iki, g türev eksi bir de on olduğu için toplamları da sekiz yapar C seçeneğinde. Aşağıdaki grafiklerden hangisi üçüncü dereceden bir polinom fonksiyonun grafiği olabilir diye sorulmuş. Hemen sırasıyla inceleyecek olursak A şıkkında bakın eksi ikide teğet, ikide teğet olduğu için burada çift katlı kökler vardır. iki kök buradan, iki kök buradan, dördüncü dereceden bir fonksiyon, polinom fonksiyonu olabilir. Buraya baktığımızda eksi üçte, eksi birde ve burada beşte çift katlı olduğu için dört tane kök var. Bu da gider. Buna baktığımızda bir parabol grafiğidir. İkinci derecedendir. Bu da gider. D ya da E şıkkından biridir. Hangisini inceleyelim? Mesela D şıkkını inceleyelim. Eğer olursa cevap budur, olmazsa E şıkkıdır deyip geçeceğiz. Köklerine bakacak olursak bunu yazmaya çalışalım. Px eşittir x eksi eksi dörtten dolayı x artı dört oldu. Sıfırda kestiği için x eksi sıfır yerine x yazdık. Bir de x eksi dört var. Hemen düzenleyelim. iki kare farkından x kare eksi on altı çarpı x olur. Bu da x küp eksi on altı x olur. Px polinomunun denklemi. Burada önünde çarpan olabilir ama türevini aldığımızda ve türevini aldıktan sonra sıfıra eşitleyeceğim için ekstremum nokta için e, sabit sayı oradan sıfırlanmış olur. Gerek yok, şu anda almayalım. P türev x eşittir üç x kare eksi on altı. Bunu sıfır yapan ekstremum noktalara bakalım. üç x kare eşittir on altı. X kare eşittir on altı bölü üç yapar. Buradan x eşittir ya dört bölü kök üçtür ya da x eşittir eksi dört bölü kök üçtür. Bunlar ekstremum noktalar olması lazım. Ama bakarsak eksi ikide ve ikide ekstremum nokta olmuş. O zaman tutmadı. Bu da gitti. Bunu da aynı şekilde inceleyebilirsiniz. Ben uzun uzun incelemeyeceğim. Cevabım E seçeneğinde. Bir ayrıtının uzunluğu dokuz eksi x birim olan küp şeklinde bir hediye kutusu, genişliği x bölü iki birim olan kırmızı renkli şerit ile küpün ayrıtlarına paralel ve kutunun tüm yüzeylerini dolaşacak biçimde şekildeki gibi bağlanıyor.
Küpün yüzlerinde şeritlerin kapladığı toplam alanın en çok olduğu durumda küpün bir ayrıtının uzunluğu kaç birim olur diyor. Aslında dokuz eksi x sorulmuş. Öncelikle x'i bulmamız lazım. Ve bakın genişliği x bölü ikiymiş. Aslında şuradan kesmiş olsaydık, bakın şuraya kadar alan kısmına bakarsak bir dikdörtgendir. dokuz, burada dokuz eksi x var. Burada x bölü iki var. dokuz eksi x çarpı x bölü iki bir ayrıtı verir. Yani bir yüzeyi verir. Sadece burayı verir. Bundan dört tane var. Artı diyorum. Bakın aynı şekilde bunu da alsaydık bu da dört tane dokuz eksi x çarpı x bölü iki diye alırdık. Ama burada bir sıkıntı var. Bakın tam şurada ikisinde de hesaplanan bir kare var. X bölü iki buradan, x bölü iki buradan. Aynı şekilde bakın alt kısımda şu görünmeyen kısımda da aynısından var. O zaman bunu da çıkarmamız lazım. iki tane x bölü iki, x bölü iki kare olduğuna göre x bölü ikinin karesidir bir tanesi. Bir de altta var, iki taneyi çıkarırsak aslında biz buradaki toplam o kırmızı şeritlerin alanını bulmuş olur. Düzenleyelim bakalım. A eşittir dört çarpı. Hemen x bölü ikiyi dağıtacak olursak dokuz x bölü iki eksi, hemen buradan dağıtacak olursak ne yapar? X kare bölü iki yapar. Artı yine aynı şekilde dört çarpı dokuz x bölü iki eksi x kare bölü iki yapar. Buradan da eksi iki çarpı x kare bölü dört yaptı. Hatta şunlar sadeleşirse iki olur. Şimdi bakın ikisi de aynı olduğu için ben bunu sekiz deyip böyle alsam dokuz x bölü iki eksi x kare bölü iki diye alsam, eksi bunu da x kare bölü iki diye alsak. Bakın hemen dağıtacak olursak sekiz ile çarparsak şunlar gider, otuz altı x yapar. Buradan içeriye dağıtacak olursak eksi sekiz x kare bölü iki var. Eksi x kare bölü iki var. Bu da otuz altı x eksi dokuz x kare bölü iki yaptı toplam alan. Şimdi bakın en fazla olmasını istiyorsa bir maksimum problemidir. Türevle bulunur. Türevini alsak otuz altı eksi dokuz x bu da eşittir sıfır dersek x'in de dört olduğunu söyleyebiliriz. X dört olduğunda maksimum değerini alıyormuş. Bir ayrıtın uzunluğu soruluyordu. dokuz eksi dörtten bu da beş olacak. Cevabımız D seçeneğinde. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli fx fonksiyonunun grafiği aşağıdaki gibidir. Buna göre integralinin eşiti nedir diye sorulmuş. Burada bakın bir düzenleme gerekiyor. Eksi birden üçe x f türev x dx. Burada sınırlar farklı duruyor. İntegralde sınırlar yer değiştirildiğinde işareti değişir. Yani artı olur. Buradan eksi birden üçe kadar fx dx yazabiliriz. Artık sınırlar aynı olduğu için tek integral olarak yazabiliriz. Yani eksi birden üçe kadar buradan x f türev x artı fx dx şeklinde yazarsak aslında burası tanıdıktır. Bu x fx'in türevidir. Yani x çarpı fx'in türevidir. Buna integralini aldığımızda x fx kalır. Eksi birden üçe kadar. Bunu da yazarsak üç çarpı f üç, önce üst sınırı yazıyorduk. Eksi eksi bir çarpı f eksi birdir. Bakın f üçün değeri buralarda bir yerde olsun. Bakın sabit olduğu için ikidir. üç çarpı iki eksi eksi birden şurası artı oldu. F eksi bir eksi bir de şurada olsun. Bakın bunun ikiye iki yani kırk beş kırk beş olduğu için burası bir birimse burası da bir birim olacak. Yani bunun sonucu da birdir. Buradan üç çarpı iki altı, bir daha cevabımız yedi yapar B seçeneğinde. Dik koordinat düzleminde fx eşittir x kare artı bir fonksiyonun grafiği ile mavi renkli üç adet dik üçgen aşağıda verilmiştir. Buna göre O A bir birimmiş. Yani aslında, aslında şuraya da A'nın olduğu yer bir birimmiş. A B iki ise eğer B'nin olduğu yere üçtür. B C de üç birimse o zaman burası da altıdır. Önemli olan bizim için burasıdır. Aslında burada bulacağım sonuç şudur. sıfırdan altıya kadar x kare artı bir dx dersek aslında şuraya kadar olan kısmın altında kalan tüm alan, yani pembe ve mavi olanların tamamını verir. Buradan üçgenlerin, mavi üçgenlerin alanlarını çıkarırsak sonuca ulaşırız. Bakın x'e sıfır verdiğimizde şu noktayı bulmuş oluruz. Fonksiyonda sıfır yerine yazdığında burası birdir. X'e bir verdiğimizde şuradaki karşılığını buluruz. bir verdiğimizde burası iki yapar. X'e üç verdiğimizde şurayı buluruz. üç verdiğimizde dokuz, burası on yapar. Aslında bu üçgenlerin alanlarını bulabiliriz. Burada bakın kenarları bir bir olduğu için bir çarpı bir bölü iki yapar. Buradan bir bölü iki gelir. Şuna baktığımızda tabanı birden üçe iki birim. Yüksekliği de artık iki olduğu için iki çarpı iki bölü ikiden dört bölü iki yapar. Sadeleştirmeyeceğim. Paydalar eşit olsun. Sonra şunun alanına bakacak olursak tabanı üç birim, yüksekliği on birim bölü ikiden bu da otuz bölü iki yapar. Hepsini topladığımızda otuz beş bölü iki yapar. Buradan sonuca ulaşırız. Hemen buradan integralini bulalım. X küp bölü üç üstünü bir artırıp üçe böldük. Artı x sıfırdan altıya kadar eksi otuz beş bölü iki olacak. altıyı yerine yazacak olsak altının kübü bölü üç. Aslında şöyle yapalım. altının karesi otuz altı çarpı altı diyelim. Nasıl olsa sadeleştirecek. Artı altı diyelim. Eksi sıfır yazdığımızda sonuç değişmeyecek. otuz beş bölü iki yapar. Şuradan sadeleştirelim. Şunlar sadeleşsin. iki olsun. Yani burası yetmiş iki. altı daha yetmiş sekiz eksi otuz beş bölü iki olsun. Buradan da hemen iki ile genişletirsek yüz elli altı eksi otuz beş bölü iki yapar. yüz elli altıdan otuz beş çıkardığımızda yüz yirmi bir bölü iki olur. Cevabımız D seçeneğinde.
iki dört aralığında tanımlanan birebir ve örten f fonksiyonun grafiği aşağıdaki gibidir demiş. Buna göre iki tane ayrı integral var. Bunların toplamı sorulmuş. Birinciye dikkat edecek olursak ikiden dörde kadar fx dx demek ikiden dörde kadar olan bunun altında kalan şu x ekseniyle arada kalan alandan bahsediyor. İkincisinde ise üçten yediye kadar f'in tersinde yani y ekseninde, o zaman şuradaki alandan bahsediyor. Bu ikisinin toplamı sorulmuş. Burada şunu yapabiliriz artık. Bakın şu yedi ve dört olan kenarları bir dikdörtgen var. Yani dört çarpı yedidir. Burada şunu çıkarırsak, eğer küçük dikdörtgeni çıkarırsak rahatlıkla taralı alanı bulabiliriz. iki çarpı üçtür. yirmi sekiz eksi altıdan bu da yirmi iki yapacak. Cevabımız C seçeneğinde. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx fonksiyonun grafiği ve bu grafiğin x eşittir üç, x eşittir k ve y eşittir sıfır doğrular arasında kalan bölgenin alanı A K fonksiyonuyla aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Buna göre verilen limitin değeri kaçtır diyor. Öncelikle A K'yı hesaplayalım. A K'yı integralle hesaplayabiliriz. üçten K'ya kadar x kare dx'tir. Bunu da hemen integralini alırsak x küp bölü üç, üçten K'ya kadar yerine yazacak olsak k küp bölü üç eksi üçün kübü yani yirmi yedi bölü üç şeklinde yazabiliriz. Hatta bunu birlikte yazacak olsak k küp eksi yirmi yedi bölü üç şeklinde yazabiliriz. Limiti de buraya alalım. Limit k üçe giderken buradan k küp eksi yirmi yedi bölü üç, hatta üçü de aşağıya çarpan şeklinde şunun yanına yazabiliriz. Bakın üçü yerine yazacak olsak buradan sıfır bölü sıfır belirsizliği geldiğini göreceğiz. Artık burada küp açılımı yapıp belirsizliği yok etmemiz lazım. Limit k üçe giderken buradan bakın k eksi üçtür. yirmi yedi üçün kübü olduğu için k'nın karesi artı üç k artı dokuzdur. Küp açılımı yaptığımızda üç çarpı k eksi üçtür. Şunlar birbirini götürdüğünde belirsizlik de ortadan kaybolur. üçü yerine yazabiliriz artık. üçün karesi dokuz, üç çarpı üç dokuz artı dokuz bölü üç yapar. Bu da yirmi yedi bölü üçten cevabımız da dokuzdur. D seçeneğinde. Burada bir mola verelim. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.